Evet, Epson otuz bir elli bir atık e, keçesi sipariş ettik. Daha önce bizim yazıcımız bir uyarı vermedi. E, biz de şimdiden bunu değiştirip bunun önüne geçmek istiyoruz. Burada e, bir tane normal vida var. Yıldız vida. Bunu söküyorum. Bunu söktüm. E, yazıcının tabii ki gücünü kapatıyorum. Fişini de söktüm. Evet. Bunu açıyorum. Kuşumuz bugün maşallah var. Pek sesli. Evet. Şurada bir tane daha altta vidası var. Onu da sökeceğim şimdi. Şu vidayı alıyorum buradan. Sen gel bakalım. Onu da söktüm. Başka ne yapıyorum? Bu arkadaş nasıl geliyor? Onu bilmiyorum, birazdan. Evet, biraz uğraştıktan sonra buranın sürgülü olduğunu buldum. Sürgüyü çektim. E, aslında atık kutumuz çok da pis e, görünmüyor ama e, gene de temizleyelim. Genelde siyah ve altı da biraz mavi olmuş galiba. Bu keçe. İnternetten sipariş verdiğinizde bunu değiştirebiliyorsunuz. Daha sonradan e, değiştirmeseniz belki de sıfırlama, hani pedi sıfırlamak için program satın almanız gerekecek. Veya çok para verip servisten e, değiştirmeniz gerekebilir. Ben şimdi bunu yenisiyle değiştireceğim. Merhaba. E, şimdi atık eski pedi değiştirdik. E, çıkarttık. Yerine yeni pedi takıyoruz. Bunu internetten sipariş ettim. Size de linkini paylaşacağım. Zaten bu kanalla böyle şak diye oturuyor gördüğünüz gibi. Gayet de güzel oldu. Bunu şimdi yerine takacağız. Evet, beyaz renkli vidayı sıkıyorum. Parlak renkliyi. Bunu yerine oturtturdum. Az daha sıkmam lazım. Tamam. Oynamıyor. Şimdi dış kapağını takıyorum. Onun da bir siyah vidamız vardı. Dış kapakta gördüğünüz gibi gene yerine oturuyor şak diye. Dış kapak şöyle. Evet, dış kapağı taktık. Bunun vidası nerede? Şimdi pedi değiştirdik. En son arka kapak vidasını takacağız ve bu iş bitti. Tamam. Hadi hayırlı olsun bakalım. Eski pedi de yıkadım. Buraya peteğin üzerine koydum. Gerçi petek yanmıyor ama belki ya ileride kullanır mıyız ya da yazıcının başka yeri mi bozulur? Bakalım.